TL mevduat faizleri son dönemde önemli sayılabilecek bir düşüş yaşadı. Düşük gelen Haziran ayı enflasyonuyla hızlanan mevduat faizlerindeki düşüşün, TCMB'nin de belirttiği gibi geçici olarak yüksek gelen Temmuz ayı enflasyonundan sonra durduğunu gözlemliyoruz. Mevduat faizlerinin seyri için iki ana verinin yakından takip edilmesi gerektiğini düşünüyoruz. İlki enflasyon oranındaki gidişat, ikincisi ise piyasadaki TL likiditesi. Likiditeyi TCMB'nin bu hafta içinde ciddi miktarda çektiğini görüyoruz, bu da repo faizlerinin dolayısıyla TLREF faizlerinin bir miktar yukarı gelmesine sebep oldu. Likiditenin azaltılmasına yönelik politikalar devam ederse mevduat faizlerinde de kısa süreli hafif yükselişler bekleyebiliriz. Ancak biraz daha 3 ila 6 aylık perspektifte bakacak olursak, mevduat faizlerindeki ana istikametin aşağı yönlü olacağını tahmin ediyoruz. TCMB'nin 8 Ağustos'taki enflasyon raporu sunumunda da yıl sonu enflasyon tahminlerini %38'de sabit tutması ve bu konudaki kararlılığı, yılın ikinci yarısında enflasyondaki iyileşmeye paralel olarak, piyasanın faiz oranlarındaki düşüşü TCMB'den bir parça daha önce fiyatlamaya başlayacağı beklentisini doğuruyor.